Portekizli efsane Cristiano Ronaldo, uzun süredir birlikte olduğu iki çocuğunun annesi Georgina Rodriguez'le dünya evine giriyor. Portekizli yıldız Cristiano Ronaldo ve uzun süredir birlikte olduğu Georgina Rodriguez, ilişkilerini resmi olarak bir adım öteye taşıdı. Çift, yaklaşık 9 yıldır süren beraberliklerinin ardından nişanlandıklarını duyurdu. Sosyal medyada yüzük paylaşıldı. Georgina Rodriguez, sosyal medya hesabından üzerinde büyük bir yüzük bulunan elini gösterdiği bir fotoğraf paylaştı. Paylaşıma, "Evet, isterim. Bu hayatta ve tüm hayatlarımda" notunu düştü. Düğün detayları henüz netleşmedi. Nişan haberi sonrası çiftin düğün tarihi ve nerede yapılacağı henüz açıklanmadı. Ancak bu gelişme hem spor hem magazin dünyasında geniş yankı uyandırdı. Çiftin hayranları sosyal medyada tebrik mesajları yağdırdı. Aşk hikayesi Madrid'de başladı. Ronaldo ve Georgina 2016 yılında Madrid'de tanıştı. İlişkilerini 2017'de kamuoyuna açıklayan çift, o günden bu yana birlikte. İkili, Alana Martina 7 yaşında ve Bella Esmeralda 3 yaşında iki ortak biyolojik çocuğa sahip. Ayrıca Ronaldo'nun önceki ilişkilerinden dünyaya gelen Cristiano Junior, 15 yaşında ve taşıyıcı anneden doğan ikizleri Eva ve Mateo, 8 yaşında ailelerinin bir parçası.